Delikanlı. Evet, aldın kuşlarını.
Konuş, konuş televizyonda yayınlayacaklar.
Hadi bakalım.
Kuşlarımı aldım da işte depremden depremden
Kuşlarımı aldım. Çok korkmuştum.
Sen buradan mı çıktın?
AFAD ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet, gencimiz kuşlarına kavuşturduk. Bu buraya ilk e, ses var diye bize geldiklerinde e, içeri dinleme yaptık. O arada da e, canlı olmadığını tespit edildi. O arada bir çocuk geldi. Çocuk e, benim kuşlarım var içeride, onları kurtarır mısınız dedi. Ondan sonra ekip arkadaşlar bir de tünel açıp odaya girdiler. E, o odadan da onun muhabbet kuşlarını çıkarıp çocuğa teslim ettiler. E, dün e, diğer ekip arkadaşları da başka bir yerde de kedi çıkardılar. Yani sadece insani e, değil, içeride kalan ne varsa onların hepsini çıkarmak için uğraşıyoruz. Çocuk sevinçten gözleri parıl parıl parladı. Yani ha, e, bir insan çıkarmışız, ha bir hayvan çıkarmışız, hiç farklı değil. Bütün yorgunluğumuz gidiyor. Vallahi e, önce bir sarıldı, ondan sonra da e, sevinç gözyaşlarıyla çıkıp gitti yanımızdan. Ya bedensel olarak yorgunluk olsa bile e, biz bugüne kadar beş tane canlı çıkardık ekip halinde. Onlar bizim bütün e, yorgunluğumuzun her şeyini attı. Dün çıkardık işte üç tanesini, anne ve çocuklarını yaklaşık altmış sekizinci saatte tespit ettik. Yaklaşık on on iki saatlik bir çalışma sonunda onları da yerinden çıkarmıştık. Bütün yorgunluğumuz, her şeyimiz bitti.
Çok sayıda canlı kurtardık. Tabii ki meftalarımız da var. Allah rahmet eylesin. Bunların yanında e, arama kurtarmalar faaliyetler arasında bir tane kedi yavrusu bulduk. Cam kenarına sıkışmıştı bacağı. Arkadaşlarımla beraber. Onu çıkarttık. Sağlığına kavuşturduk. Bıraktık elhamdülillah. Yani hayvan sevgisi de bizim içimizde e, e, var. Sağlığına kavuştu. Yani yürümeye başladı. Herhalde hareketsiz kaldığı için öyle olmuştu. Yani biz yaşatmak için buradayız. Öyle söyleyeyim.